Arkadaşlar bayramınız kutlu olsun. Yağmurlu bir Altınoluk gününde Vardar'a Vardar dondurmaya geldik. Şöyle göstereyim size. Güzel. Bir top karışık dondurma. Dondurma yiyor. Güzel bir gün.
Ne yiyorsun Ege? Tek top mu aldın?
Tek top helva arasında çikolata karamel.
Evet.
Yani güzel oluyor. Biraz daha ilerlere gideceğiz. Orada da video çekeceğiz. Bu akşam gondola bineceğiz ve çarpışan arabaya bineceğiz. Oradan da size video atacağız. Sizi seviyorum arkadaşlar. Görüşürüz. Tekrardan merhaba arkadaşlar. Bugün akşam saat geldik ve çarpışan arabaya ve şuradaki gondola bineceğiz. Kamikaze'ye binmeyi düşünüyordum ama kalp krizi nedeniyle kamikaze'ye binemem.
Kamikaze'ye binemezsin. Başka hangisini bineceksin? Gondol mu?
Gondola bineceğim ama gondol küçük, kamikaze küçük ya. Neyse arkadaşlar, ben bindiğimde sizle tekrardan olacağım. Sizi seviyorum. Bay bay. Arkadaşlar maalesef ki gondola geldik. Ben bu videodan sonra yaşı yaşıyor muyum, yaşamıyor muyum bilmiyorum. Ama sizi seviyorum.
Hadi geçmiş olsun.
Ya Rabbi şükür. Yapalım ya.
Koptu.
Şu anda gondoldan indim ama acayip korktum. Çok tedirgin ediciydi ama başardım ve herkes beni alkışladı ve şu güzelim bileti verdi bana. Bununla da hediye bilet.
Hediye bilet. Harika.
Bununla da çarpışan arabaya bineceğim.
Üçüncü kez çarpışan araba.
Evet.
Bravo.
Orada sizinle birlikte olacağım. Sizi seviyorum. Bye bye.
Hepinize günaydın arkadaşlar. Biz uzun zamandır çekimler yapamıyorduk. Çünkü babam gitmişti. Ee, o yüzden uzun zamandır atamıyorum. Ben size şöyle bir uzatmadan Şahin Deresi'ni göstereyim. Burada da arkamızda denizimiz var. Bu denize gireceğim.
Bu Şahin Deresi denize mi bağlanıyor Ege?
Denize bağlanıyor.
He.
Birazdan gireceğim. Ee, ama burada yüzmeyeceğim yani. Balıklama atlamayı falan öğrendim.
Evet, burası çünkü derenin sonu. Hı hı.
İşte ördekler de var.
Ördekler de var galiba, sesleri geliyor.
Karabatak falan var.
Peki ben yokken bir atlamayı falan öğrendin mi? Balıklama istiyordun atlamak.
Atladım. Ee, ben size birazdan göstereceğim hatta iskeleye gidince.
Hı hı.
Ee, ben size iskelede tekrar bağlanacağım. Sizi seviyorum. İskelede görüşürüz. Hepinize tekrardan merhaba. Şu anda em, bisikletle geldik. Ben terledim. Ee, şimdi bu em, suyun soğukluğu soğuk birazcık. Atlamak istiyorum balıklama. Yeni öğrendim. Size de göstermek istiyorum.
İyi hadi atla bakalım balıklama. Nasıl atlıyorsun Ege?
Biliyorum. Sizi seviyorum.
Çekiyorum. Bravo Ege. El salla.
Arkadaşlar bir videonun daha sonuna geldik. Ee, beni seviyorsanız aşağıdaki abone ol, like atma ve bildirim seslerini açmayı unutmayın. Bir dahaki videolarda sizinle olacağız. Sizi seviyorum. Bay bay.